Evet. Ee, elinizde gördüğünüz sülün kuşları henüz e, birkaç haftalıklar. Ee, bu kendilerini kurtarmaları için en az e, bir iki hafta daha ihtiyaçları var.
Evet.
Ee, bu konuda e, bana şahsıma referans olan e, değerli Samsat Belediye Başkanımız Halil Fırat Bey'e e, çok teşekkür ediyorum. Milli Parklardaki dostlarımız, arkadaşlarımız sağ olsunlar. Getirdiler. Şimdi bunların salımlarını gerçekleştireceğiz. Ee, çekimi yapan Metin arkadaşımız e, Geçitli köyünden, Kesik köyünden diyoruz. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum bize yardımcı olduğu için.
Korumasını üstlendiği için.
Korumasını üstlendiği için aynı zamanda tabii ki.
Evet. Evet.
Ee, bu konuda Şükrü abim de sağ olsun geldiler. Şimdi salımlarını gerçekleştireceğiz. Kurtulurlarsa bir grup daha inşallah.
Ne kurtulursa ne mutlu sizlere, ne mutlu bizlere. Ee, onun için e, bunu burada olmayan bir nesil olduğu için koruma altına alıyoruz. Ee, değerli köylümüz, duyarlı e, avcılarımız bunu üstlendiler. Üstlendikleri için de çok çok teşekkür ediyoruz. Kurum olarak, bakanlık olarak bu tür e, etkinliklerin çoğalması için elimize gelen her gayrete biz hazırız diyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hadi bakayım. Hadi. Hadi Metin bir daha baksana bizden ses geliyor mu acaba? Ee, bu güzel sülün kuşları hayata bağlanmaları için doğaya e, salıyoruz. Umarım e, bunu saldığımız yerde hayata tutunurlar ve e, büyüdüklerinde bu bölgeye geldiğimizde uçtuklarına şahitlik yaparız. Bu konuda bana referans olan e, saygıdeğer Samsat Belediye Başkanımız Halil Fırat Bey'e teşekkür ediyorum. E, Parklar çalışanlarımız, personellerimiz, şefimiz olsun bu konuda e, gösterdikleri duyarlılık için de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Gerger'e kadar geldiler. Şükrü abim.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bu, bu doğayı severliğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, kardeşimiz bu mükemmel bir yeri bize gösterdi. Hem yeşilliği hem suyu olan bir yer. Umarım çok güzel bir başarı elde ederiz. Bunun devamını da getiririz inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ olun.